Merhabalar arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Nurcan Hoca. Ee, bu videomuzda yedinci ünitemiz olan elektrik devreleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi şöyle ilk önce bir kısaca devre elemanlarına bakalım. Sonra bunların ayrıntısına geçeceğiz. Devre elemanları temelde ampul, pil ve anahtardan oluşuyordur. Nasıl gösteriyorum ben? Pili elektrik enerjisini üretiyordur. Bu şekilde sembol ederek gösterebilirim. Yani şuraya pili çizebilirim. Anahtar devrenin geçişini sağlıyordur açılıp kapanmasıyla. Onu da şöyle bu şekilde gösterebilirim. Ve ampulü de bir direnç olduğu için bu şekilde göstereceğim. Bu da ampuldür. Peki elektrik devre elemanların evet görevlerini göreceğiz ama şimdi e, buradaki ampulün yanabilmesi için bir akımın oluşması gerekiyor. Yani pilin bir akım üretmesi gerekiyor. Akım nasıl üretiliyor? Yani elektrik akımı nedir? Elektrik yüklerinin iletken maddeler üzerinde hareketi ile elektrik akımı oluşuyordur. Ve elektrik akımı oluşurken de elektronlar hareket ediyordur. Elektrik akımı elektronları pilin eksi kutbundan artı kutbuna doğru hareket ederken elektrik akımının yönü de tam tersi artı kutbundan eksi kutbuna doğru hareket ediyordur. Yani elektronların hareketiyle akımın yönü terstir diyeceğim. Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim bu elektrik devre elemanlarının görevlerine. Pil ne dedik pile? Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Yani devrede e, akımının devam edebilmesi için bir enerjiye ihtiyaç vardır. Bu enerjiyi ben nereden karşılıyormuşum? Pilden. Nasıl? Pilin içerisinde kimyasal enerji elektrik enerjisine çevriliyor. Ve devrenin çalışması için gerekli akımı sağlıyordur. Yani akımı üretiyordur. Bataryada kullanabiliriz pilin yerine. Pil zaten bataryada birçok pilin şu şekilde yan yana gelmesiyle oluşuyordur. Peki geldim ikinci devre elemanım anahtar. Bu şekilde gösteriyordum. Nedir anahtar? Akımın iletilmesini kontrol ediyor. Yani kapanıp açılabiliyor. Kapanınca akım sağlanıyor. Açılınca akım te- teli kestiğimiz için oradan e, sağlanamıyor. Üçüncü devre elemanım ampul. Bu şekilde gösteriyordum. Elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştüren elemandır. Diğeri de iletken tel. Olmazsa olmaz elektrik akımının iletilmesi için iletken maddelerin kullanılması gerekiyor. Burada da biz iletken teli kullanmış oluyoruz. Bunu bir e, su vanasına e, benzetebilirim. Su pompası burada.
Ne sağlıyordur bana? Gerekli suyu sağladığı için, yani enerjiyi sağladığı için pilin yerine geçebilir. Borular suyun akışını sağlıyordur. Buna da iletken tel olarak diyebilirim. Kıvrımlı boruya geçtiğimde orada bir zorlukla karşılaştığım için, yani bir dirençle karşılaşıyorum. Buna da direnç diyebilirim. Vanada açılıp kapanınca e, suyun akışı duruyor veya akışı sağlanıyor. Bunu da devredeki anahtara benzetebilirim. Şimdi geldim elektrik akımı. Elektrik akımı ya da akım şiddetini büyük I harfi ile göstereceğim. Ampermetre denilen bir alet ile ölçülüyordur akımın şiddeti ve birimi de, akımın birimi de amperdir. Yani A ile, büyük A ile gösterilir. Ve elektrik akımında e, akım, yani daha doğrusu ampermetre devreye seri bağlanıyordur. Seri paralel nedir? Ayrıntılı göreceğiz. Seri ne demek? Şimdi pilin ucuna direkt artı ucuna bir tarafı, eksi ucuna da bir tarafı gelecek şekilde düşünün. Ee, buna biz ne diyoruz? Seri bağlama diyoruz. Dediğim gibi ayrıntısını birazdan göstereceğim. Şu an siz sadece ampermetrenin devreye seri bağlandığını bilin yeter. Şimdi ampermetre neyi ölçüyor dedik? Akımı ölçüyor dedik. Seri bağlanıyor dedik ve ampermetrenin üzerinden geçen direnç çok az olduğu için direnci ne kadar fazlaysa iletkenliği, akımı o kadar fazladır. Bu yüzden akım burada fazladır. Zaten akım buradan geçtiği için, yani fazla geçtiği için ben akımı ölçebiliyorum. Bir de elektrik gerilimi potansiyel fark dediğimiz şey vardır. O nedir? Bir elektrik devresinin elemanlarının uçları arasında ortaya çıkan enerji farkıdır. Yani şu pil ne kadar enerji üretiyor, ne kadar volt üretiyor. Birimi volttur ve sembolüyle gösterilir ve bu da devreye paralel bağlanır. Yani şöyle ampule bakın paralel bağlanmış. Direnci yüksektir. Direnci yüksek olduğu için buradan akım geçmiyordur. Sadece buradaki gerilimi ölçmeye yarayan bir alettir. Tekrar toparlıyorum. Ampermetre akımı ölçüyor ve devreye seri bağlanıyor. E, voltmetrede e, gerilim bu arada voltmetre ile ölçülüyor. Voltmetrede devreye paralel bağlanıyor ve direnci ölçüyordur. Yani burada ampermetre ölçülüyor akımı. Burada da voltmetre direnci, yani potansiyel farkı ölçüyor. Elektrik gerilimi direnci değil.
Geldim dirence. Şimdi George Simon Ohm tarafından bulunan Ohm kanunu bana ne diyor? Devrenin gerilimi V ile gösteriyordum. Devreden geçen akıma I ile gösteriyordum. Sabittir. Ve bu sabit orana ben direnç diyeceğim. Direnci hangi harfle göstereceğiz? Büyük R harfiyle göstereceğiz. Birimi nedir? Ohm'dur. Bu şekilde de sembol edilebilir. O zaman bir formül karşıma çıktığında direnç neydi? Gerilimin akıma sabit oranıydı. Direnç yani R eşittir V bölü I ile göstereceğim. Üçgende gösterdiğimde akımı bulmak istiyorsam ne yapacağım? V'yi R'ye böleceğim. Yani gerilimi dirence böleceğim. Veya ben burada direnci bulmak istiyorsam bunu kapattım. Ne yaptım? Gerilimi akıma böldüm. Yani V eşittir I çarpı R. Bir formülü. Grafikte nasıl göstereceğim burada? Bakın akım arttıkça, şuradaki değer arttıkça gerilim de artacağı için benim burada direncim sabit oluyor. Diyelim ki gerilim burada, akım ne kadar gerilim fazlaysa akım o kadar fazla. Bakın direncim yine benim sabit oluyor. Veya gerilim burada, akım burada gösterildiği için yine direncim bu sabit bir grafiktir. Zaten sabit oluyor. Gerilim arttıkça o zaman bu grafiği şöyle çevirirsek gerilim arttıkça direncim ne oluyormuş benim? Sabit kalıyormuş. Veya akımım arttıkça bakın direncim yine ne oluyormuş? Sabit oluyormuş. Çünkü akım arttıkça gerilim artar, gerilim arttıkça akım artar. E direncim de ne olur? Sabit olur. Yani direnç ve gerilim akımla değişmez. Gerilim akımla değişmez. Şimdi geldim ampullerin bağlanma şekline. Birincisi seri bağlanma. Ampermetrede bizim devreye biliyorsunuz seri bağlanıyordu. Nedir seri bağlanma? Ampullerin iletken telde tek bir kol üzerine uç uca eklenmesiyle oluşuyordur. Mesela şurada bir tane ampul var. Birinin ucu artı, birinin ucu eksiye bağlanıyor gibi düşünün. Buna ben seri bir tane daha ampul bağlamak istiyorum. Yani pile seri bir tane daha ampul bağlamak istiyorum. Bakın yan yana uc uca ekliyorum. Bunu burada göstermez de bu tarafta veya şu tarafta da gösterebilir. Bunlar seri bağlıya örnektir. Peki seri bağlı düzenekte eşdeğer direnci nasıl buluyorum ben? Şimdi direnci R harfiyle gösteriyordum. Eşdeğer dirençte R eş ile göstereceğim. Peki nedir eşdeğer direnç? Devrede bir sürü direncin yaptığının toplamını yapandır. Yani dirençlerin kısacası toplamıdır. Hani bir dirençle toplasam onların toplamını nasıl ifade edeceğimdir. E, eşdeğer direnç birinci, ikinci devrede kaç tane direnç varsa ampul de bir dirençtir bu arada. Ampulü de bir direnç olarak gösterebilirim. Bunların toplamıyla bulunuyordur.
Mesela burada iki ohm vermiş birinci ampulün direncini, ikinci ampulün direncini dört ohm vermiş. Buradaki eşdeğer direnci ikisinin toplamıyla bulacağım için iki ohm ile dört ohm'u topladım. altı ohm yaptı. Şimdi burada birkaç özellik var. Seri bağlı e, devrelerde ne oluyor? Seri bağlı devrelerde, ampullerde her ampulün üzerinden geçen akım şiddeti aynıdır. Yani şurada bir akım oluşuyor. Bakın akım yolunu değiştirmeden hem bu ampulden geçiyor hem de bu ampulden geçiyor. O zaman akım şiddeti aynıdır diyeceğim. İkincisi, ampullerden bir tanesi patladı. Bir tanesinin patlaması şuradaki e, geçişin kopması anlamına geliyor. O zaman diğer ampullerde muhakkak seri bağlıysa söner diyorum. Seri bağlı ampullerde ampul sayısı artarsa direnç artıyor ve direnç arttığı için akım azalıyor. Akım azaldığı için de parlaklık azalıyor diyeceğim. Yani seri bağlı ampullerde ne kadar ampul varsa o kadar akımım azdır benim. Niye? Eşdeğer direncim fazla çıkıyordur çünkü. Seri bağlı ampullerde direnci büyük olan daha parlak yanıyor. Üzerinden aynı akım geçiyor ama direnci büyükse, direnci ne kadar büyükse o kadar ışık enerjisine çevirdiği için parlak yanıyor. Seri bağlı ampuller paralel bağlı ampullere göre pili daha uzun sürede bitiriyorlar. Daha dayanıklıdır bu devrede pil. Geldim toparlama bölümüne. Şimdi buraya ne dedik? Pil bir gerilimle gösteriyoruz dedik. Şimdi şuraya bakın, ampermetreler devreye ne bağlanıyordu? Seri. Burada üç tane ampermetre bağlamışım. Hatta şu da diğer ampermetrem. dört tane ampermetre var. Ampermetre neyi ölçüyordu? Akım ölçüyordu. Akım şiddetini ölçüyordu. Burada bir tane voltmetrem. Bu ikinci voltmetre. Bu da üçüncü voltmetre. Yani üç tane voltmetre var. Ve voltmetre neyi ölçüyordu? Gerilimi ölçüyordu. Yani potansiyel farkı ölçüyordu. Şimdi seri bağlılarda şunlar da direncimdi. Bakın ampul yerine direnci şöyle de gösterebiliyordum ben. Ya da bu da benim direncimdi. Ampul olarak gösteriyordum. Buradaki e, dirençler de R bir, R iki, R üç şeklinde gösterdim. Şimdi seri bağlılarda o zaman ben bu devredeki toplam direnci göstermek istiyorsam ne yapacağım? Yani R eş, eş değeri R bir artı R iki artı R üç şeklinde göstereceğim. Bu birincisi. Peki buradan bir akım oluştu, çıktı. Bakın bu ampermetrenin üzerinden geçti. Akım hiçbir yere uğramıyor. Buradan geçmiyordu zaten. Çünkü direnç çok fazlaydı burada. Buradan geçti A bir üzerinden, R ikiden geçti A iki, R üçten geçti A üç. Hepsinde aynı akım geçiyor değil mi? Hepsinde aynı kalemi oynattım. O zaman ampermetrede ölçülen akım değerleri de eşittir diyorum. Yani birincide ne kadar ölçüldüyse ikincide o kadar, üçüncüde o kadar.
Peki burada gerilimim volt yani. Burada hem buraya dağılıyor, hem buraya dağılıyor, hem de buraya dağıldığı için buradaki gerilimim şunların toplam gerilimlerine eşittir. Yani buradaki volt V bir artı V iki artı V üçe eşittir diyorum. Geldim paralel bağlama. Paralel bağlama nedir? Ampullerin farklı iletken tellerden bir ucunun bir noktada, diğerinin farklı bir noktada bağlanması. Örnek veriyorum, şurada bir ampulüm var. Bunun yanına bağlanmıyorum da, bağlamıyorum da ampulümü diğer uçlara bağlıyorum şuraya. Bu da paralel bağlama oluyor. Paralel bağlamada eşdeğer direnç bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki, ne kadar orada e, direnç varsa bir bölü şeklinde yaparak buluyorum. Örneğin şurada altı ohm, altı ohm, altı ohm vermiş. üç tane var. O zaman ben burada eşdeğer direnci bulmak için bir bölü R eş yazdım. Eşittir bir bölü birincinin direnci altı. İkincinin direnci de altı. Üçüncünün direnci de altı. O zaman bir bölü R eş eşittir bir, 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 üç bölü altı. Yani bir bölü iki. R eşin bakın neye eşit oldu? iki ohm'a eşit oldu. Bu şekilde hesaplayacağız. Peki ampullerin özellikleri nasıldır paralel bağlılarda? Ampuller bir kere özdeş ise aynı parlaklıkta yanıyor. Yani şurada hangi parlaklık varsa tabii özdeş, yani e, dirençlerinin aynı olması gerekiyor. Bu da o parlaklıkta, bu da o parlaklıktadır. Ampul sayısı burada artarsa iki tane koyun, üç tane, dört tane, parlaklık değişmiyor. Çünkü üzerinden geçen akım hep aynı oluyor. Bir tanesi patlarsa burada diğerlerini etkilemiyor. Çünkü akım buraya uğramıyor da diğerlerinin üzerine uğruyor. O yüzden diğerleri yanmaya devam eder. Özdeş ise üzerinden geçen akımlar burada aynıdır. Bu yüzden zaten parlaklık değiştirmez dedik. Direnci küçük olan akımı daha büyüktür. Ama diyelim ki özdeş olmadı. Burada R direnci var. Burada iki R direnci var bir devrede. Şimdi dirençler farklıysa buradan geçen akımla buradan geçen akım farklı. Diyelim ki burada iki I'lık bir akım geçtiyse burada yarısı kadar akım geçiyor. O yüzden direnci küçük olanın, yani bunun akımı daha büyüktür. Bu nedenle daha parlak yanıyordur. Yine toparlayalım. Bakın burada üç tane paralel bağlı e, dirençler var. Hepsine ampermetreyi bağlamışız. Akım ölçüyor. üç tane ampermetre, bir de burada dört tane. dört tane ampermetre var. üç tane de ne var? Voltmetre var. Neyi ölçüyordu bu? Gerilimi ölçüyordu. Eşdeğer direnci nasıl bulacağım? bir bölü R eş eşittir bir bölü birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Peki burada akım. Şimdi buradan devreden çıktı.
Bunun üzerinden geçti. Daha sonra bakın üç kola ayrılıyor. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. O zaman şuradaki akımım benim üçe mi bölündü? Evet. Bir buraya geldi, bir buraya geldi, bir de buraya. Tekrar burada toplanıp pilin diğer ucuna geçti. O zaman ampermetre şuradaki ölçülen değerin bunların hepsinin toplamına eşit olacak. üç kolda bölündüğü için. Peki burada voltmetre. Voltmetrede şu aradaki gerilim, yani temel pildeki neyse buradaki, buradaki, buradaki de odur. O yüzden voltmetrelere eşit diyorum burada paralelde. Şimdi kısa devre dediğim bir kavram var. Nedir bu? Şimdi akım buradan geçti. Evet. E, bu ampulün üzerinden geçtiği için ampulüm yandı. Ama eğer elektrik akımı devreden geçerken boş bir tel görüyorsa hemen oraya saptırıyor kendini. Orayı tercih ediyor. Niye? Çünkü boş telde direnç yok. Hep akım dirençsiz yolu tercih eder. Şimdi buradan çıktı akım. Geldi bak bakın burada bir e, ampulde direnç var, ampul var. Bir de burada boş tel var. E, nereyi tercih edecek? Burayı tercih edecek. Burada geçip duracak. O zaman ampulün yanması sağlanır mı burada? Hayır. İşte biz buna ne diyoruz? Kısa devre diyoruz. Şurada bir örneğimiz var. Şimdi A, B, C ve D ampullerimiz var. Hangisi birbirine seri, hangisi paralel ona bakacağım. Şimdi C ve D'ye baktığımda farklı uçlarda birleştikleri için C ve D'ye paralel diyeceğim. A ve B nedir kendi arasında? Seridir. Bir de A ve B, C ve D'ye de seri bağlanmış oluyordur diyeceğim. Yani burada sadece C ve D paraleldir. Diğerleri devreye seri bağlanmıştır. Şimdi birkaç örnek çözüp bitirelim. Akımı soruyor bana, kaç amperdir diyor. Akımı I ile gösteriyordum. Ee, şimdi neydi benim formülüm? V eşittir I çarpı R. Yani I'yı bulmak için V'yi gerilimi dirence böleceğim. Şimdi burada zaten on iki volt vermiş. on iki volt bölü direnci bulmak için de burası ampuller seri bağlandığı için seri bağlantı, bağlantıda eşdeğer direnci birinci ile ikinciyi toplayarak buluyordum. iki artı ikiden dört ohm çıktı. dört ohm'u yazıyorum. O zaman bu üzerinden geçen akım kaçtır? üç amperdir. Yani buradan üç amper çıkıyor. Bunun üzerinden de üç geliyor. Bunun üzerinden de üç devreyi tamamlıyor. İkinci soru. Paralel bağlı devrede yine bana akımı soruyor. Akım eşittir gerilim bölü dirençti. Burada direnci bulacağım ben. Eşdeğer direnç paralel bağlıda nasıl buluyordum? bir bölü R eş eşittir bir bölü iki ohm birincisi artı bir bölü diğeri ikincisi. O zaman bir bölü R eş eşittir iki bölü ikiden bir çıktı. Yani R eşdeğer direncim bire eşit oldu.
E, gerilimi de bana ne vermişti? on iki vermişti. O zaman buradaki akımım kaç olur benim? on iki olur. on iki amper geldi. İki kola ayrılıyor. Dirençler eşitse e, akımım da ikiye bölünür o zaman. Buradan altı amper, buradan da altı amper geldi. Tekrar buradan ne oldu? Toplamda on iki amper oldu. Yani şurada bir ampermetre bağlı olsaydı altıyı gösterirdi ama şurada bağlı olsaydı toplam on ikiyi gösterirdi diyorum. Evet, son sorularım. Ampuller özdeşmiş. Özdeşmiş. Özdeş ne demek? Aynı dirence sahip demek. Hangi devrede A ampulü daha parlak yanar diyor. Şimdi seri bağlılarda ben biliyorum ki ampul sayısı arttıkça parlaklığım azalıyor. Niye? Eşdeğer direncim artıyor çünkü. O zaman burada seri bağlı olduğu için burada ampul sayısı fazla. Ampul sayısı fazla olduğu için akım az. Akım azsa parlaklık da azdır diyorum. O zaman birinci devredeki A ampulü ikinci devreye göre daha az parlak yanar diyorum. Son soru. Ampuller özdeş dirence sahiptir. Parlaklıklarını sıralayın. Şimdi özdeş dirençse şuradan bir akım gelecek. Bu akım bunun üzerinden de bunun üzerinden de aynı şekilde geçiyor. Ama buraya geldiğinde bakın ikiye bölünüyor. Yani şuradan bir I kadar akım geçsin. Burada I bölü iki, I bölü iki oluyor değil mi? E o zaman bunların üzerinden I kadar akım geçiyor. Bunların üzerinden yarısı kadar geçiyorsa bunların parlaklığı daha azdır. En parlak kim yanar? Bunlar seri olduğu için eşit yanıyor, özdeş. X eşittir Y'ye diyorum. Parlaklıklarını sıralıyoruz bu arada. Büyüktür. Z ve T birbirine paralel özdeş olduğu için eşit olacak. Ama bunlardan küçük olacak. Neden? Çünkü daha az akım geçiyor. Z eşittir T'ye diyorum. Evet, bu kadar. Bununla ilgili muhakkak sorularımızı çözelim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.